Trabzon Milletvekili Ahmet Kaya. Bu bölgede yaşayan çok sayıda vatandaşımız beni arayıp buradaki sıkıntıdan bahsetti. Duyarsız kalamadım. Bunu söylerken şunu da söylemem lazım. üç yıl önce hatırlayın, hatırlayanlarınız vardır. Bu tesis daha burada yapılmamışken, temel atma aşamasındayken, yapılması düşünülürken bizim Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlarımız buraya geldiler.
Evet.
Olabilecekleri öngörerek burada yaşanacak bu kötü kokuyu, hayatınızı mahveden bu pisliği burada anlatmaya çalıştılar. Ama bazıları arkadaşlarımızı anlamadı.
Bazıları da biri biri oldu.
Bir arkadaşımız hatta tepki gösterdi. Ama şimdi görüyorum ki yaşayarak gördük, yaşayarak gördük, işte sıkıntıyı yaşayarak gördük.
Bak kokmaya başladı.
Bu tesis yapılırken ben mecliste bunu iki bin on dokuz yılında bir araştırma önergesiyle gündeme getirdim.
Koku geldi.
Araştırma önergem meclisin içerisinde vardır kayıtlarında. Dedim ki burada bu tesis yapılırsa buradaki yaşamı olumsuz etkileyecek, canlı yaşamını olumsuz etkileyecek, yayacağı kötü kokuyla o bölgedeki insanların hayatını alt üst edecek. Çıktılar, açıklama yaptılar. Dediler ki asla öyle bir şey olmayacak. Buraya son teknolojiyle donatılmış bir tesis kuruyoruz. Dünyada eşi benzeri olmayan bir tesis kuruyoruz. Hiçbir şekilde koku olmayacak. Hiçbir sıkıntı, hiçbir şekilde sıkıntı yaşanmayacak. Aradan iki yıl, üç yıl geçti. Geldiğimiz noktada görüyoruz ki burada çok ciddi bir sıkıntı var. on köyün birleştiği bir noktada Taşönü'nde bütün köylü vatandaşlar toplanmışlar. Bu sıkıntıya karşı isyan ediyorlar. Biz de bu haklı sesi duymak ve duyurmak için bugün buradayız. Değerli arkadaşlar, bakın arkadaşlarımız anlattılar. Burası turizme açılabilecek ve onun nimetlerinden faydalanabilecek bir bölge. Orada iki tane mağara var. Ama ben yer altını da inceledim. Yer altında devasa büyüklükte mağaralar var. Buranın ciddi bir turizm potansiyeli var. Bir kere o mağaraların ağzı betonlarla kapatıldı. Şimdi bu bir güç meselesi. Bunu yapmak kolay değil. İki, arkadaşlarımız yine anlattı, hukukçu arkadaşlarımız. ÇED raporu üzerinde sahtecilik yapıldı. ÇED raporu üzerinde bu alanın iki yüz elli metre yakınında ev olmaması şartı rapor üzerinde oynanarak ihlal edildi. İki, üç, burada dendiği şekilde bir tesis kuruldu. Fakat tesis vatandaşı mağdur etmeyecek. Kötü kokmay- kötü kokmayacak dediler. Maalesef kötü kokudan vatandaş camını açamıyor, evinde uyku uyuyamıyor, bahçesinde fındık toplayamıyor, tarlasında, bağında, bahçesinde yetiştirdiği ürünü gönül rahatlığıyla yiyemiyor. Doğru mu arkadaşlar?
Evinde sofraya oturamıyor.
Bugün bunu yaşıyoruz. O halde bakın arkadaşlar.
Vekilim, sofraya oturamıyoruz.
So, az önce... Evet.
Köylerde ev yaktı, yer yaktı. Demek ki köyde oturacağız. Hiçbir yerde bir şey yok.
İşte bizim geleceğimizi duyunca abla bir tedbir al. Demek ki önlenebiliyor bu koku.
Biz akşam buradan yukarıya geldik. Yani bu herhalde bir kimyasal bir şey şey yapıyorlar.
Evet.
Koca koca makineler orada bir, bir, bir şey püskürtüyorlar ama kimyasal bir şeydir mutlaka.
Yani işte üstünü toprakla örttüler. Evet, evet.
Yani o kimyasal çalışıyordu yani.
Koku Araklı'ya kadar gidiyor.
Parfümü kapatmıştılar. Bugün parfümü açtılar.
Yalıda Arsin'e kadar gidiyor ya.
Bugün açtılar.
Yeşil Yalı'ya kadar gidiyor.
Zehirleyecek. Bahçeye ektiğimiz şeyi alıp yiyebiliyor muyuz?
Ya ormanlar yana adı çörek.
Yiyemiyoruz korkudan.
Vallahi abla bu işi bir tek siz çözebilirsiniz.
Bu ne demek?
Siz sesinizi çıkarırsanız abla, böyle kararlı mücadele ederseniz
Yok yok, siz öncülük ederseniz, öncülük ederseniz.
Bak kardeşim.
bunun önünde hiç kimse duramaz.
Bu, bura yapılacağı zaman pankart açtılar. Çocuk parkı yapılacak.
Biliyorum, biliyorum abla.
Çocuk parkı yapılacak diye. Ama hep bir şey alındı, hep bir şey. Biz köyümüzden kaçıyoruz. Köyümüz korona oldu. Üç dört sefer kapandı. Hepsi diyor ki korona bundan güzeldi. Hep koronalar diyorlar ki korona daha güzel.
Ya ya ya. Sayın Vekilim, kadınlarımız bu işi İnşallah, inşallah.
Vekilim. Çok kötü durumdayız.
Koronadan maske.